İçin faul kararı vermemişti maçın hakemi. Devamında Crespo Amrabat mücadelesinde Amrabat'ın müdahalesi için faul kararı gelince tepki de geldi ister istemez.
Tepki de geldi.
Şimdi uzun top Opoku'dan Piontek'e doğru. Piontek kafayla çevirdi. Crespo, Amrabat'tan sekti top, bir kez daha Crespo. Orta alanda top Berat'ta kaldı şimdi. Berat. Berat sağ kanada oynadı. Kostić araya girdi Deniz Türüç'ten önce. Şimdi ani atak şansı. Kostić topla birlikte hareket halinde.
Soldan gelen var.
Kostic'in pası Szymański'ye.
Szymański, Dzeko, vur, vur, vur.
Szymański bıraktı Dzeko'ya. Edin Dzeko baktı kaleye.
Şut ve gol!
Dzeko!
Dzeko! Attı kaptan.
Edin Dzeko'nun golü kırk ikinci dakika.
Süper bir vuruş.
bir sıfır öndeyiz.
Şu devrede gol lazımdı. Devre bitmeden gol lazımdı. Çok iyi yakaladık.
Kontrata çok iyi çıktık.
Geçiş hücumunda çok güzel bir vuruş.
Çok iyi. Edin Dzeko.
Kostić. Doğru yerde doğru zamanda çok iyi pas.
Edin Dzeko'nun golü kırk ikinci dakika. bir sıfır öndeyiz Başakşehir karşısında.
Ya tek taraflı bir oyun oldu. Hiçbir atakları, hiçbir gol girişimleri yok. Ee, tabii pozisyonun başında Szymański'nin e, çabası, sonrasında Kostic'in asisti ve Dzeko'dan harika bir vuruş. Sağ ayak içi köşeye.
Tam direkt dibine gönderiyor. Bir de yüksek de bir şut.
Plase bu.
Kaleci yetişemiyor topa.
Çok klas bir vuruş. Ya tam bir e, Dzeko golü. Ayak içi mükemmel. Bir de hareketsiz topa vuruyor.
Tabii. Geriye yine kalecisi Deniz'e. Deniz. Uzun top bu kez Piontek'e doğru. Beka vurdu kafayı. Topun indiği yerde Berat var. Berat sağ kanada döndü. Kemen. Kemen topu ortaya taşıdı. Kemen ceza sahasına doğru gönderdi. Bir vuruş, top ağlara gitti. Bekao'nun yanından Piontek topa dokundu. Ertuğrul kalesini terk etmişti. Top elli dokuzuncu dakikada ağlarımıza gitti.
İşte yani demin e, futbol adına e, bahsettiğimiz mevzu maalesef gerçek oldu. Yani e, böylesine rakibin on kişi kaldı, bir sıfır önde oynadığımız maçlar her zaman tetikte olmamız. Vurdu attı golü!
Gol! Bravo En-Nesyri!
En-Nesyri girdi attı golü.
Bravo En-Nesyri!
En-Nesyri girdi attı golü. Mükemmel bir kafa.
Müthiş gol!
Yine altın kafa iş başında. Uzak direğe vurdu. Harika bir gol attı. Çok da güzel yerde geldi gol. yetmiş dörtte geldi. Stres her geçen dakika artabilirdi. Baskı büyüyebilirdi.
Çok iyi gol ya.
Bunu önlemi aldı. Golü attı. Mükemmel bir kafa vuruşu. Sağ kanattan Tadic'in ortası. En-Nesyri'nin şahane kafası. Top filelerde. Rakibinden önce davranıyor ve top ağlara gönderiyor En-Nesyri. Ertuğrul'un topu oyuna hızlı sokması. Sonra Tadic.
Savunmada Hamza'dan seken top kornere gitti. Sol kanattan köşe vuruşunu kullanacağız.
doksanıncı dakikaya giriyoruz. Bakalım kaç dakikalık oynanmayan süre işaret edilecek.
Benim tahminim altı.
altı yedi de olabilir. Kostić şimdi köşe vuruşunu kullanıyor. Haydi orta Kostić.
Haydi be Kostić be. Bir gol daha gelsin orta.
Kostić yaptı ortasını kale alanına doğru. Bir kafa En-Nesyri. Kostić şimdi köşe vuruşunu kullanıyor. Haydi orta Kostić.
Haydi be Kostić be. Bir gol daha gelsin orta.
Kostić yaptı ortasını kale alanına doğru. Bir kafa En-Nesyri.
Bir tane daha.
Altın kafa En-Nesyri yine iş başında, direkt dibine harika bir kafa.
Müthiş bir kafa.
En-Nesyri doksanıncı dakikada üç biri buluyoruz.
Çok rahatladım.
Bravo En-Nesyri.
Çok rahatladım. Bravo Kostić.
Bravo En-Nesyri.
Harika bir orta. En-Nesyri çıktı. Vurdu kafayı, direğe çarptı, ağlara gitti. üç bir demiştim Serhan.
Bravo.
üç bir demiştim.
Bravo En-Nesyri.
İnşallah.